Ya Mustafa'm, hani şu amcamın yanındaki kadın var ya, şarkıcı olan. Amcamın nesi oluyor?
Ezgi'nin annesi işte.
O ne biçim anne öyle? Ya bacağı boyum kadar. Acaba öz annesi miymiş?
Evet herhalde, Allah Allah.
Bir de açık saçık giymiş.
Tövbe estağfurullah Nilay, sabah sabah. Girme günahına kadının.
Peki o zaman Mustafa'm şuna cevap ver. Kıvılcım Hanım'ın yanındaki o kodaman adam kimdi öyle?
Nereden bileyim Nilay ben? Nüfus müdürü müyüm?
Kesin aralarında bir şey var. Ya Kıvılcım Hanım'ı da gerçekten tebrik etmek lazım. Ölümler, afetler, zombi istilası oluyor. Kadın ne yapıyor ediyor, yeni birini buluyor. La gerçekten bravo.
Nilay sabah sabah gıybet etme Allah aşkına.
Ay zaten seninle gıybet edilmiyor ki. Yani bir şey söyle, yorum yap, heyecanlandır beni. Ne desem lafı ağzıma tıkıyorsun.
Nilay kurban olayım bak yemekten de kimseye bahsetme. Ev yeni duruldu zaten, bir de oklar bizim üstümüze dönmesin.
Tamam Mustafa'm, tamam merak etme. O yayın evinde neler oluyor acaba? Adam teşekkür etti. Bildiğin gözünün içine bakıyor. Kesin bir şey var. Ama ne? Zülkar. Zülkar.
Heh, söyle yeğenim.
Şey diyeceğim. Dün biz Kıvılcım Hanımlara rastladık. İşe girmiş bir yayın evi. Adam kitapçı.
Yani Nilay,
Gece çalışanlara kitap dağıtıldı. İşte emeklilik partisi vardı. Pastalar, kutlamalar falan.
kitap işinde para var düğün.
Sahibini görsen jilet gibi. Neyse ne diyeceğim sana. 2-3 kitap alıp getirsene.
Tamam.
Tamam hadi bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Göreyim seni.
Dün gece güzel eğlendik ama baba. Ne diyorsun?
Fena değildi.
Kıvılcım ablanın gelmesi bir garip oldu. Anlamadım ama onun dışında güzeldi.
Boş ver oğlum, hiç konuşmak istemiyorum.
Tamam, kapattım konuyu. Ben çıkıyorum şimdi, Ezgi ile görüşeceğim. Oradan da şirkete geçeceğim. Diyor musun bir şey?
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.